Değerli izleyenler, ikinci tur seçimine artık günler kala Sinan Oğan e, destekleyeceği adayı açıkladı. Millet İttifakı'nın adayı ilk turdaki söylemini tamamen değiştirerek milliyetçilik ve sığınmacı düşmanlığı üzerinden oy almaya çalışıyor. Yaşanan son gelişmeleri siyaset bilimci doçent doktor Ali Fuat Gökçe ile birlikte konuşacağız. Hemen dönelim kendisine. Hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Merhabalar Arzu Hanım, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Şimdi bildiğimiz üzere Ata İttifakı Cumhurbaşkanı adayı Sinan Oğan e, dün çıkıp bir açıklama gerçekleştirdi ve seçimin ikinci turunda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı destekleyeceklerini açıkladı. E, tabii haliyle kendisine oy veren seçmenlere de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı desteklemeleri konusunda bir e, taahhütte bulundu. İlk turda yüzde beş virgül on yedi oy alan Oğan'ın bu açıklaması Erdoğan'ın elini ikinci turda daha da rahatlatır mı, bunu sormak istiyorum ve pazar günkü seçime etkisi nasıl olur Sinan Oğan'ın, bunları sizle konuşalım. Buyurun.
Evet Arzu Hanım, şimdi e, geçtiğimiz haftalarda on dört Mayıs'ta e, ilk tur seçimde e, Sayın Cumhurbaşkanı ile Sayın Kılıçdaroğlu en yüksek oy alan iki e, lider olarak ikinci tura kaldılar ve üçüncü aday Sinan Oğan da e, yüzde beş nokta on yedi oy aldı ve birdenbire e, bu on günlük, geçtiğimiz on günlük sürenin önemli e, bir aktörü olarak siyaset gündeminde yer aldı. E, ve siyasetçinin ilgi odağı haline geldi e, ve kamuoyunun. E, burada tabii e, bunun sebebi neydi? Bu tartışmalarda temel husus Sinan Oğan'ın oylarını istediği adaya yönlendirecek mi, kime ve ya da kim işaret edeceğiydi. Bununla ilgili Sinan Oğan hafta içerisinde geçtiğimiz haftalarda da görüşmeler yaptı. E, hem kendisi hem kendi arkadaşları e, Kılıçdaroğlu'yla, C H P'li yetkililerle ve en sonunda Sinan Oğan da Sayın Cumhurbaşkanı ile bir görüşme e, gerçekleştirdi. Ve bu görüşmeler sonucunda dün yapmış olduğu açıklamada da Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı desteklediğini açıkladı. Şimdi e, şunu öncelikle belirtmek gerekiyor. Sinan Oğan'ın Sayın Cumhurbaşkanı'nı desteklemesi oldukça önemli. Fakat şu açıdan önemli, psikolojik açıdan oldukça önemli. Şimdi e, Sayın Cumhurbaşkanı ile Kılıçdaroğlu arasında yüzde beşe yakın bir fark var, oy farkı var. E, bunun e, kapanma ihtimalinin e, şu anda, yani sadece Sinan Oğan'ın e, desteğiyle bunun e, ya da destek vermesiyle, Cumhurbaşkanı'na destek vermesi açılıp açılmayacağı ya da Kılıçdaroğlu'na destek vermesiyle kapanıp kapanmayacağı tartışması değil buradaki olay. Çünkü Sinan Oğan'ın oylarının içerisinde e, tek e, parçalı bir oy e, kitlesinin olmadığı, seçmen kitlesinin olmadığını görüyoruz. Dolayısıyla e, buradaki yüzde beşin ne kadarının e, Cumhurbaşkanı'na gideceği, ne kadarının ya da işte destekleseydi Kılıçdaroğlu'na gideceği tartışma konusu. Çünkü dediğim gibi çok parçalı bir yapıya sahip, sahip olduğu oylar. Hepsi kendisinin değil. Dolayısıyla bu açıdan diyorum işte Cumhurbaşkanı'nın destekleyip desteklememesi E, belki rakamsal olarak değeri olmasa da psikolojik olarak değeri oldukça büyük. Peki nedir bunun psikolojik değeri? Bunun da e, satır aralarında görüyoruz. Yani Sinan Oğan'ın yapmış olduğu konuşmanın satır aralarında bunun psikolojik önemini görüyoruz. Sinan Oğan e, Sayın Cumhurbaşkanımızı desteklerken e, belli konulara vurgu yaptı. Bunlardan bir tanesi terörle mücadele istikrar konusuydu ki bu oldukça önemliydi. Çünkü e, Türkiye Cumhuriyeti yaklaşık kırk yıldan beri e, terörle mücadele ediyor ve bunu e, hem sınır içerisinde, sınırlar içerisinde hem de sınırların ötesinde icra ediyor ve belli bir aşamaya geldi ve büyük bir e, başarı elde ediyor. Ve bunu e, şimdi tekrar e, sınırların ötesinden geri çekilerek, içeri, sınırların içerisine geri çekilerek e, bu terörle mücadeleyi kendi sınır içerisinde kabul etmesi demek terör örgütünün dışarıda iyice güçlenmesi anlamına geliyor. Ne demek istiyorum? Bakın e, bugün Milli İstihbarat Teşkilatı olsun, e, e, Türk Silahlı Kuvvetleri olsun sınır ötesinde nokta operasyonlarıyla terör örgütünü bulunduğu yerde bertaraf etme stratejisini etkin bir şekilde yürütüyor. Bu oldukça önemli. Dolayısıyla şimdi Sayın Kılıçdaroğlu da şöyle bir açıklama yapmıştı. Biz e, Suriye'deki askerleri geri çekeceğiz. İşte Sinan Oğan buradaki e, çelişki üzerinden terörle mücadelede istikrara yöneliyor. Bir diğer konu ise mülteci ve sığınmacı konusu. Burada bakınız mülteci ve sığınmacıların e, ülkesine gönderilmesi, bunların ülkelerine gönderilmesi söz konusu. Nasıl göndereceksiniz? E, bununla ilgili plan nedir? E, bununla ilgili politikalarınız nedir? Belli değil. Belli bir belirsizlik var. Şimdi ama e, Sinan Oğan'ın belirtmiş olduğu mülteci ve sığınmacı sorununda planlanan ve yürütülen politikalara destek. Nedir bu? İşte bakınız on dört Mayıs seçiminden üç gün önce, dört gün önce Moskova'da e, Suriye, İran, Türkiye ve Rusya Dışişleri Bakanları toplandı. Toplantının ana gündem maddesi e, Suriyeli sığınmacılar ve mültecilerle ya da muhaliflerle Suriye rejimi arasındaki güven bunalımının aşılmasına yönelik bir toplantıyla ana gündem maddesi buydu. Ve bununla ilgili olarak görüşüldü. Çünkü buradaki en büyük sorun mültecilerle e, ya da sığınmacılarla ya da e, muhaliflerle Suriye rejimi arasındaki e, bu sorunu aşabilmek. E, bunun için yürütülen bir e, ve planlanan bir politika var ve bu politikaya destek oldu Sinan Oğan. İkincisi ise yerli ve milli politikalar. Üçüncüsü ise yerli ve milli politikalar. Bu da çok önemliydi. Çünkü Türkiye yerli ve milli politikaları izleyerek bölgesinde bölgesel bir güç oldu. Kafkasya'dan tutun, Suriye'den tutun, Doğu Akdeniz'de, Ege'de, Karadeniz'de, bakın Karadeniz bölgesinde Rusya-Ukrayna Savaşı'nda Türkiye izlediği yerli ve milli politikayla kendisini bir güç haline getirdi ve kimse de buna ses çıkaramıyor. İşte buna destek oldu.
Yine savunma sanayindeki politikalar, bu da çok önemliydi. Savunma sanayindeki gelişmeleri vurgu yaptı Sinan Oğan ve buradaki e, savunma sanayine e, ne yönelik herhangi bir şekilde açıklama yapan Millet İttifakı'nın bileşenlerinden ne uzaklaştığını gösterdi ve e, savunma sanayinin Türkiye'nin gururu olduğunu ve savunma sanayi sayesinde de Türkiye'nin bir bölgesel güç olduğunu ve hatta küresel güce doğru hızlıca gittiğini gösteriyor. Dolayısıyla Sinan Oğan'ın Sayın Cumhurbaşkanı'na destek vermesi e, belki rakamsal, belki maddi anlamda e, pek bir şey getirmeyecek olsa bile psikolojik anlamda oldukça önemli. Sinan Oğan emperyalizmin Türkiye karşıtı politikalarına e, karşı bir milli cephe oluşturulan bir milli cephede yer almış oldu. Bu açıdan oldukça önemli diyebiliriz.
Şimdi Sayın Ali Fuat Gökçe, biz e, özellikle bu seçim sürecinde, yani on dört Mayıs'tan bu yana, daha doğrusu şöyle söyleyeyim, on dört Mayıs öncesinden bu yana sürekli muhalefetin bir linç kampanyasıyla karşı karşıya kalıyoruz. Öyle ki Muharrem İnce'de de benzer, hatırlayacaksınız, başlıkları görmüştük. Muharrem İnce adaylığını açıklamasının ardından ve çekilmeyeceğini defalarca söylemesinin ardından birçok kesim tarafından e, aslına bakarsanız küfürlere varan bazı söylemlerle karşı karşıya kalmıştı. Dün akşam da yine Sinan Oğan'ın e, yine Cumhurbaşkanı Erdoğan'a destek vereceğini açıklamasının ardından da benzer aslında e, açıklamaları gördük, benzer tavırları gördük sosyal medyada. Nasıl değerlendiriyorsunuz bu linç kampanyasını?
Şimdi Arzu Hanım, tabii bu e, istenmeyen bir olay, isten, e, siyasette olmaması gereken. Çünkü e, şunu söylüyoruz, demokrasi e, siyasetin olmazsa olmazlarından bir tanesi işte demokratik bir ortamdır. Herkesin e, kendini ifade edebilmesi, tercihleri doğrultusunda e, kendi hayatını yaşaması, siyasi hayatını yaşaması, bununla ilgili çeşitli tanımlar yapılıyor. Tabii demokrasinin de içerisinde seçimler oldukça önemli. Ee, önemli bir mekanizma. Farklı e, değerlendirmeler de var demokrasi adı altında ama seçimler de önemli bir mekanizma. Ve bir seçime gidiyorsunuz ve siz bu seçimde e, bir taraf oluyorsunuz. Yani şimdi e, ve siyasi katılımınızı gerçekleştiriyorsunuz. Bugün seçmenin, seçmenin kendini siyaseten ifade edebilmesi için tek e, elindeki argüman seçimler, oy kullanma ya da taraf olma. Şimdi e, bir şekilde insanlar taraf olacak. Yani burada e, işte Sayın Kılıçdaroğlu'na da taraf olabilir, Sayın Cumhurbaşkanı'na da taraf olabilir. Ancak insanların taraf olurken ya da tarafını belirtirken yapmış olduğu te- tercihlerindeki kıstaslar üzerinden hareket ederek o insanları yıpratmaya çalışmak, o insanlara kumpas kurmak, o insanlara e, bu şekilde e, istenmeyen, ahlaksız bir şekilde ya da gayri, yani e, buna aslında dilim var mı bazı konularda bu şekilde davranmak siyaseten de e, hiç etik değil. Bunu bir kere kabul edemeyiz. Yani sonuç itibariyle Sinan Oğan e, bir siyasi aktördür. Siyasi aktör olarak e, seçime girmiştir. Belirli kesimler desteğinde bulun, destek vermiştir. yüzde beş nokta on yedide oy almıştır. Bunu bir kere kabul edeceksiniz.
Evet.
Bunun kabul edildiği takdirde bu oyların ya da Sinan Oğan'ın desteğinin e, başka tarafa gitmesi durumunda e, sizin bunu eleştirmeniz ve bunu da e, yıpratmaya yönelik daha da farklı yönlerden e, bunu e, vurgu yapmanız ya da e, bununla ilgili söylem geliştirmeniz kabul edilecek bir şey değildir. Sonuç itibariyle e, bu insan bir siyasi aktör olarak seçime girmiş ve halkın bir kısmının da desteğini almıştır. Bu, bunu yapanları yıpratır. Yani aslında bunu da gördük. Muharrem İnce olayında gördük. Siz de belirttiniz. Muharrem İnce'yi yıpratılması aşamasında Muharrem İnce çekildi. Peki Muharrem İnce'ye gönül verenler e, kamuoyunda e, oluşturulan e, yani bunun Muharrem İnce'ye bu kumpası yaptığı e, ile ilgili e, tarafa, yapan tarafla ilgili nasıl bir algı oluştu Muharrem İnce taraftarlarına? Oy vermeyeceğiz dediler. Siz bize böyle yapıyorsanız biz size oy vermeyeceğiz dediler.
Evet.
Dolayısıyla e, bunun da bir etki tepki meselesi olduğunu bu gözle de değerlendirmesi gerektiğini söylüyorum. Yani her şey oy değil. Yarın, ertesi gün e, sizler e, belki de Sinan Oğan'la üç yıl sonra, beş yıl sonra birlikte e, bir siyaset de yapabilirsiniz. Bir siyaset de yürütebilirsiniz. Onun için kapıları şimdiden kapatmamak gerekiyor. E, mutlaka e, burada aralık e, bırakmak gerekiyor. Siyaset bunu gerektiriyor. Ama e, bunun böyle olmadığını görüyorsunuz. Ya bizdensiniz ya da değilsiniz. Bu da kutuplaşmaya doğru gidiyor. Toplumun kutuplaşması anlamına geliyor. Bu da siyasete oldukça zarar veriyor Arzu.
Şimdi Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'nun e, söylem değişikliğinden aslında biraz bahsetmek istiyorum. Tabii on dört Mayıs seçim sonuçlarını gördüğümüzde aslında birçok kesimden şu ifadeleri duyduk. Bu seçimin kazananı milliyetçiler oldu. Tabii hal böyle olunca bu söylem değişikliğinde Kılıçdaroğlu özellikle milliyetçilik kartını, öte yandan da yine sığınmacılar sorunuyla ilgili kartına e, göstermeye başladı. Bu söylem değişikliğini nasıl buluyorsunuz efendim? Bu iki seçim arasındaki keskin dönüşün halka yansıması ittifak için olumlu olur mu? Yoksa e, inandırıcı bulunmaz mı?
Arzu Hanım, şimdi e, bu e, on dört Mayıs'tan önceki üç ay içerisinde e, yapılan e, propagandada kullanılan söylemler e, artık halkın, halk tarafından e, olumlu ya da olumsuz şekilde satın alındı. Halk bunu aldı bir kere, bitti. Yani bu halkın kafasında bu şey oluştu. E, artık ne verdiyseniz onu halk aldı. E, bu saatten sonra bu şekildeki dönüşmeler, e, dönüşümler e, ben halk nazarında çok e, etki edeceğini sanmıyorum. Hatta hemen hemen hiç etki edeceğini sanmıyorum. Çünkü bu biraz da tutarsızlığı da gösteriyor. Yani eğer e, siz seçim öncesinde e, e, Millet İttifakı'nın bileşenlerinden bir aktöre savunma sanayi konusunda bu söylemi engelleyebilseydiniz ya da e, bununla ilgili e, işte diğer e, sizi destekleyen H D P'nin e, eski siyasetçilerine ya da onların destek aldığı, e, onlar söylüyor, biz sırtımızı P K K'ya dayıyoruz diye, o kesimden e, söylemlerini, Kandil'in söylemlerini engelleyebilseydiniz o zaman e, bugünkü yaptığınız açıklamalarda yerli yerine otururdu ya da onlar bunu söylemeseydi. Fakat bir taraftan Türkiye'nin milli hassasiyetlerine yönelik açıklamaları yapanlar var ve siz bunlarla bir şekilde ortaklık yapıyorsunuz. Bir şekilde bir birliktelik içerisindesiniz ve bunların açıklamaları Türkiye'nin terörle mücadelesine, savunma sanayine, yerli ve milli politikalarına ve e, Türkiye'nin e, bu şekilde izlediği hem dış politikalarına yönelik açıklamaları e, halk tarafından artık satın alındı Arzu Hanım. Bunun ben e, bu saatten sonra değiştirilmesinin halk nezdinde de bir karşılığı olacağını sanmıyorum. Ve muhtemelen de bunu e, pazar günü sandıkta göreceğiz.
Peki şimdi gelelim isterseniz Millet İttifakı içerisindeki günlerdir konuştuğumuz o tartışmalardan biraz bahsetmek istiyorum. Tabii Millet İttifakı e, aslına bakarsanız Cumhuriyet Halk Partisi geçtiğimiz yıllarla aynı oy oranını alınca içindeki küçük ittifakların aslında bu oy oranına hiçbir katkıda bulunmadığını ifade eden bazı C H P'liler elbette ki tepki göstermeye devam ediyor. Özellikle C H P seçmeni de tepki göstermeye devam ediyor. Şimdi yeni bir başlığı da şöyle eklemiş olalım. Akşener ikinci tur sonuçları bile gelmeden kurul, e, kurultay kararı aldı. Bu gelişmeleri nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi Millet İttifakı'nda tabii büyük bir böyle bu birinci tur seçimlerinden sonra bir kargaşa hakim. Kimin ne söylediği de pek belli değil. İşte Sayın Babacan'ın yapmış olduğu açıklamalar, Cumhur İttifakı ile anayasa konusunda çalışır, çalışabiliriz şeklindeki açıklamaları Millet İttifakı'ndan kopma sinyalleri veriyor. Yine bizim bu seçimleri, bizim adaylarımız hak ederek aldı şeklindeki açıklamaları, e, yine Davutoğlu'nun, e, Sayın Davutoğlu'nun seçimden sonra milletvekilleriyle e, fotoğraf çektirip e, sosyal medyada paylaşması ardından silmesi, Meral Akşener'in bu şekildeki açıklaması Millet İttifakı'nın bazı işlerin, bazı konularda işlerin iyi gitmediğini gösteriyor. Şimdi şunu belirtmek gerekiyor Arzu Hanım. Bakınız, e, Cumhuriyet Halk Partisi siz de belirttiniz yüzde yirmi beşe yüzde yirmi beş kaldı. Peki e, bu dört tane partinin, İYİ Parti'yi bir, yer, bir kenara bırakıyorum. Hatta Saadet'i de bir kenara bırakalım. Çünkü Saadet seçime girdi.
Hı hı.
E, belli bir oy miktarı olduğunu biliyoruz e, e, bunun. Ama Saadet'in oylarının da e, kardeş partiler olarak nitelendirebileceğimiz e, burada Yeniden Refah ve AK Parti'ye de yöneldiğini söylemek mümkün. Bir, yani C H P'ye bir destek olmadığını açıklamak istiyorum.
Hı hı.
Peki geriye kaldı üç parti: Gelecek Partisi, Deva Partisi ve Demokrat Parti. Şimdi bu partiler seçime girmedi daha önce. Bu partilerin ne kadar oy aldıklarını bilmiyoruz. Dolayısıyla e, Sayın Davutoğlu'nun dediği gibi e, bizim adayımız, adaylarımız çalışarak hak etti demesi yani biraz e, akla yakın gelmiyor bana göre. Çünkü C H P'nin zaten yüzde yirmi beş oyu var. Peki o zaman sizin katkınız olduysa yüzde iki ya da üç, C H P yüzde iki ya da üç oy kaybetti anlamına gelir öncesine göre. Bu oylar nereye gitti? H D P'ye gitti desek H D P oy kaybetti. E, Türkiye İşçi Partisi'ne gitti desek e, Türkiye İşçi Partisi zaten H D P'den oy aldı. Dolayısıyla tamam gitmiş olabilir çok azı ama bunlarla e, e, rakamlara vurduğumuzda hesaba katmayacak şekildedir. Dolayısıyla sizin bir katkınızın olmadığını görüyoruz. Sizin katkınız demek e, bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nin oylarını yüzde yirmi beşten e, yüzde otuzlara, otuz ikilere ya da bilemediniz yirmi sekizlere yükseltmeniz anlamına gelir. E, bu da e, olmadığına göre bir katkınız yok. Ama ben onları da tebrik ediyorum. Hakikaten hiç çalışmadan, hiç emek harcamadan e, bu şekilde bir partisi on beş, biri on bir, biri dokuz milletvekili kazandı.
Seçimin kazananı oldular diyebiliriz aslına bakarsanız.
E, evet, evet, evet seçimin kazananı. Şimdi e, Sayın e, Babacan Kılıçdaroğlu'ndan milletvekili aday listeleri belli olmadan önce yirmi milletvekili istiyordu en az. Niye istiyordu? Mecliste grup kurmak için istiyordu. E şimdi belki on beş milletvekiliyle grup kuramadı ama Gelecek Partisi ve Demokrat Parti ya da Saadet Partisi mecliste birleşerek e, Cumhuriyet Halk Partisi'ne ayrılarak rahatlıkla bir grup kurma imkanına kavuştu.
Evet.
Bu da oldukça önemli. Yani burada e, seçmenin içerisinde ya da C H P'nin e, yöneticileri arasında bunun mutlaka seçim sonrasında masaya yatırılacağını, konuşulacağını, tartışılacağını söyleyebiliriz. Bunu sadece bizler bu ekranlarda söylemiyoruz. Herkes bunun böyle olduğunu söylüyor. Matematik bunun böyle olduğunu söylüyor. Rakamlar bunun böyle olduğunu söylüyor. E, burada bir e, siyasi mühendislik hatası var diyebiliriz.
Evet Sayın Ali, Ali Fuat Gökçe, şimdi e, sığınmacılar konusuna aslında biraz değindik ama e, daha böyle e, açmamız gereken başlıklar var. Çünkü hükümet özellikle sığınmacılar konusunda bazı atılımlar gerçekleşiyor ve şunu söyleyelim, aslında sığınmacılar sorununun e, herkes farkında, öyle ki hükümet de farkında. Bununla ilgili çalışmalar da yürütülüyor. Ancak şimdi Millet İttifakı e, Cumhurbaşkanlığı adayını Kemal Kılıçdaroğlu'nun söylemlerine bakacak olursak özellikle şu süreçte, yani on dört Mayıs sonrasında e, sanırım Ata İttifakı'nın da desteğini alabilmek adına sürekli sığınmacılar konusu öne çıkartılıyor ve e, hükümetin bu konuyla ilgili hiçbir şey yapmadığı söylemleri var. Aslına bakacak olursanız e, hükümet sığınmacıların dönüşü için şimdi e, biriket evlere bir milyon mültecinin daha evlerine dönmesi için plan yapılıyor. Suriye rejimiyle normalleşme görüşmeleri bir yandan sürüyor. Bütün bu gelişmelerin bilindiği halde e, sığınmacılar üzerinden gerçekleştirilen politikaları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi Arzu Hanım, bakınız, bu sığınmacıların e, buraya gel, Türkiye'ye gelmesi ve e, yüksek e, sayıda olması, çok fazla olması e, Türkiye'deki bazı illerdeki, özellikle benim de bulunduğum iller Gaziantep'te olsun, Kilis, Hatay, Urfa gibi böyle sınır kentlerindeki bazı e, toplumun bazı kesimleri açısından oldukça olumlu, olumsuz karşılandı ve böyle bir e, bir grup oluştu diyelim ya da böyle bir seçmen oluştu. Öyle diyelim, seçmen oluştu. Şimdi işte bunun üzerinden e, oy devşirmeye çalışılıyor. E, bunun üzerine hareket edilerek taraftar ya da seçmen kazanılmaya çalışılıyor. Bu aslında yanlış. Sonuç neden yanlış? Şimdi bakınız, bu insanlar e, güvenlik kaygıları sebebiyle kendi topraklarını terk ederek gelen insanlar. Şimdi hiç kimse e, işini, gücünü, bulunduğu yeri, e, memleketini, evini, toprağını e, kendi keyfine göre terk ederek gitmez. Giderse bu göç oluyor. Sığınma ya da mülteci olmuyor. Göç oluyor, göçmen oluyor. Yani kendi gönlüne göre, ekonomik amaçlarla, ekonomik sahiplerle terk ediyorsunuz. Tamam, bu gönüllü terk etme ama bunun dışında Türkiye'ye gelen bu sığınmacılar ya da mülteciler kendi gönlüyle gelmedi. Güvenlik kaygısı sebebiyle Türkiye'deler. Ve bu güvenlik kaygısının giderilmeden bunların kendi ülkelerine gitmesi, gönderilmesi e, düşünülemez.
Evet.
Yani ben şahsen bunu böyle e, Yapılmasını da istemem. Çünkü bakın bir güvenlik kaygısı var, ölüm korkusu var ya da işkence korkusu var. Ne yaşadılar bilemiyoruz ama böyle bir kaygı var. Sonuçta böyle bir kaygı oluşmuş ve geliyor. Ve Türkiye'nin de buna karşılık yürüttüğü bir politika var. Bakın Türkiye bu politikayı nasıl terör örgütlerini bulunduğu yerde bertaraf etme stratejisini uyguluyorsa, mültecileri de bulunduğu yerde barındırma ve yönetme stratejisini uyguluyor. Yani ne demek istiyorum? Türkiye e, Suriyeli sığınmacıları Suriye'de oluşturduğu güvenli bölgelerde barındırmaya çalışıyor. Türkiye'ye gelmeden barındırmaya çalışıyor ve o bölgede yönetmeye çalışıyor. Ama bunun için de zaman gerekiyor. Bunun için de para gerekiyor. Bunun için de altyapı yatırımlarının yapılması gerekiyor. İşte Türkiye bütün bunları yaptı. Türkiye orada sağlık kuruluşları, eğitim kuruluşları, güvenlik birimleri hepsini oluşturdu. Ama bununla birlikte Türkiye e, bu sığınmacıların ülkelerine güvenli bir şekilde geri dönebilmesi için de bir politika belirledi. Ve bu politika da on dört Mayıs'tan e, seçiminden dört gün önce Moskova'da Suriye, İran, e, Rusya ve Türkiye Dışişleri Bakanları bu politikayı gerçekleştirmek üzere toplandı. Yürüyen, işleyen bir mekanizma var bunların geri dönebilmesi için. İşte bunların geri dönebilmesi için de bu mekanizma içerisinde, yürüyen mekanizma içerisinde muhaliflerle Suriye rejiminin barıştırılması gerekiyor. Bunların, bunlar arasındaki güven bunalımının aşılması gerekiyor. E, bu da belli bir zaman alacaktır. E, bunun için de beklemek gerekiyor. Birdenbire her şey birdenbire aniden olmuyor. Böyle bir şey söz konusu değil. Ama Türkiye e, tabii ki e, mültecilerin, sığınmacıların e, kendi ülkelerine gitmesini herkes isteyecektir. E, ama güvenli şekilde gitmesi gerekir. Fakat Millet İttifakı'nın yapmış olduğu açıklamalarda e, bununla ilgili bir politika belli değil. Nasıl gidecek, ne yapılacak? Tamam, güvenli şekilde gidecek deniyor da nasıl yapılacak? Tabii, güvenli şekilde gidecek deniyor ama e, Türkiye'nin oluşturduğu güvenli bölgelerdeki e, oradaki askerler geri çekilecek deniyor, Suriye'deki askerler. Tamam, geri çekilsin, buna da sözümüz yok. Peki bu insanlar oraya gittiğinde Esad rejimiyle aralarındaki husumet çözülmediği takdirde neyle karşılaşacaklar? Nasıl bir davranışa karşılaşacaklar? Bunlar da kafalardaki soru işareti. Dolayısıyla Türkiye'nin şu anda mevcut yürütülen bir stratejisi var, bir politikası var sığınmacılar üzerinde. E bunun üzerinde daha da yoğunlaşılarak ama bunların geri dönüşü üzerinde, güvenlik geri dönüşü üzerinde yoğunlaşılarak çalışılması gerekir diye düşünüyorum.
Hocam çok teşekkür ediyorum değerli katkılarınız ve görüşleriniz için. Bizler gündemi konuşmaya devam ediyoruz.